Niye korktun?
Ee, boş bulundum. Dalmıştım da.
Gelirken sana da kahve aldım.
Teşekkürler.
Araştırma mı yapıyorsun?
Öyle geziniyordum.
Zeynep, o adamı ben öldürmedim. Öldürmem için sebebim yok. Şu ortamda en masum insan benim. Hatta senden bile daha masum. Sana kolay gelsin. Ha, bu arada merakını gidereyim. Yanık elde parmak izi tespiti yanığın derecesine bağlıdır. Dış deri hasar görse bile ter gözeneklerinden iz verir. Ama benimki gibi iç derinin de hasar gördüğü durumlarda parmak izi almak mümkün değildir.